Hatay Avrupa Birliği İş Geliştirme Merkezi tarafından düzenlenen kredi ve hibe konulu bilgilendirme toplantısı İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda gerçekleştirildi. Katılımcıların yoğun ilgi gösterdiği seminerde KOSGEB, DOAKA, TKDK, Ekonomi Bakanlığı'nın hibe ve kredileri hakkında bilgiler verildi.
Çevremiz için. Bir işi çok iyi biliyoruzdur ve bizi düzgün istihdam edecek işletme bulamıyoruzdur.
Soma'da meydana gelen maden faciasında hayatını kaybeden maden işçileri için başsağlığı dileğinde bulunarak sözlerine başlayan İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, amacımız girişimcilerin iş kurarken başından sonuna kadar doğru hareket etmeleri noktasında eğitim ve danışmanlık konularında yeterli kalifikasyona sahip uzmanlarca yönlendirilmelerini sağlamak ve bölgemizin ticari hayatına yeni değerler kazandırmaktır. Umuyoruz ki önümüzdeki günlerde amacımıza uygun olarak girişimcilerimizi ABİGEM ile buluşturup kendilerinin ABİGEM'den en üst düzeyde faydalanmalarını sağlayabiliriz dedi.
İşbirliğiyle şunu tam netleştireyim de bir yanlış bilgi de vermek istemiyorum. 558 adet girişimci odamızdan sertifika almaya hak kazanmış.
Kredi ve hibe konulu bilgilendirme seminerini sunan Avrupa Birliği Türkiye İş Geliştirme Merkezi Hatay Direktörü Bülent Yüce, Türkiye genelindeki 19 merkezden biri olan Hatay ABİGEM'in gerek yeni girişimcilere gerekse de işletme sahiplerine verdiği hizmetleri sıralarken hibe desteği almak ve iş kurmak isteyen girişimciler için ABİGEM'in önemli fırsatlar sunduğuna da vurgu yaptı.
Mevcut işletmesi olan ve bunu geliştirmek isteyen küçük ve orta boy işletmelerimiz ve yine kar amacı gütmeyen sivil toplum kuruluşları yine hedef kitlemizi oluşturuyor.
Bilgi merkezi girişimcilik destekleri, ticari süreç, iş planı ve eğitimler ile ilgili bilgilerin verildiği seminere İTSO Meclis Başkanı Servet Üyütmen, İTSO üyeleri ve girişimci iş adamları ile vatandaşlar katıldı.